Merhaba. Şu anda on dokuz Ocak Cumartesi Erzurum'dayız. Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun temel kış eğitimindeyiz. Hava eksi yirmi derece. Dışarıda tipi fırtına var. Biz de çadırımızın içinde sıcak çikolata yapıyoruz. Buraya matımızı serdik. Birazdan çikolata yiyeceğiz. Ciğerin gözüne vuracağız. <laughs> Göster abi ciğeri. Ciğerin gözüne vuracağız. Ondan sonra osura osura uyuyacağız yani. Bademleri yiyin. Çikolata içimizi ısıtacak. Tabii şu anda çadırı ısıtıyor. Birazdan içimizi ısıtacak. Teşekkürler abi. İyi akşamlar. Fındık fıstık ooo, herkese lazım ooo. Fındık fıstık ooo. Arkadaşlar inanır mısın? Ersin abinin ayağında gram koku yok. Gram koku yok. Bu ikiz kardeşiymiş.